YazBilim kanalından herkese selam. Bugün sizlere Angular yazarken TypeScript'te yaşadığım string null türü bir ifadeyi string undefined türü atanamaz hatasını bende faydalı olan çözümünü göstereceğim. Öncelikle projeyi açayım. Hatamız bu. String null türü string undefined türüne atanamaz. Bunun için çözüm yöntemi olarak projede bulunan tsconfig nokta json dosyasını açalım. Daha sonra bu compiler options kısmında süslü parantezin içine en altına gelip strict null checks yazalım ve değer olarak false atayalım. Bunu yaptık. Şimdi kayıt edelim ve problemimizin çözüldüğünü göreceksiniz. Bu ifade false olduğunda null ve undefined ifadelerini yok sayıyor ve problemi çözüyor. Umarım sizde de işe yarar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.